La oğlum Lucky Block falan değil. Lucky Block oğlum. La ben Pet Simulator'a mı girdim, Lucky Block'ta mı girdim belli değil. Bu ne? Oo, Lucky Block gelmiş lan gerçekten. Oha. Arkadaşlar bugün Pet Simulator X oynuyoruz ve yine yeni güncelleme gelmiş. Onu inceleyeceğiz. Ama öncelikle tabii ki her zaman yaptığımız işlerden yapalım. Ya ben gene daycare'a pet koymayı unuttum değil mi? Ya şunu artık unutmamam lazım, her neyse. Her zaman olduğu gibi yine tüm işlerimizi yapalım. Bir dakika, hediye gelmiş olabilir. Evet, bir sürü hediye gelmiş yine. Bir bakalım, yirmi bir tane hediyemiz var. Abi al sana hediye. Abi teşekkür ederim. Kanka bu var. Abi petal. Abi ne olur biraz elmas ver. Oğlum elmas ver ve video al diyorsun. Sen bana elmas gönderiyorsun. Hem de otuz bir bin elmas. Ulan madem elmasa ihtiyacın var, bana niye elmas gönderiyorsun? Arkadaşlar bana hediye gönderen hepinize çok teşekkür ederim. Ve bunların hepsini toplayacağım, evet. Ve hepsini topladım. Çok güzel. Bakalım yeni pet gelmiş mi? En güçlüleri de takalım. En güçlülerini tak kanka. Tamam, yine sanırım bir şeyler değiş. Bir şey diyeceğim, bu safari kitler nereden geldi lan? Bunların hepsinde soru işareti var. Evet mi? Allah Allah, ben niye bunları hatırlamıyorum? Bunlar nereden geldi ya? E neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoya bin like gelirse hemen Pet Simulator videosu tekrar çekeceğim de bu ne lan, burada ne yazıyor? Hacker portal falan bir şeyler yazıyor. Oğlum bugün çok değişmiş. Ne yapmışlar lan oyuna? Ben en iyisi şu event bölgesine bir gideyim kanka. İnşallah bir şey istemiyorsundur. Çünkü çok fazla bir şeyim yok ve oha, istemiyor galiba, direkt geldik. Merhabalar. Evet bölgesine geldim. Bunlar ne? Aa, burada kutular var. Kanka çatlat şunu. Allah yoksa ay burada da yeni para sistemi var arkadaşlar. E bir şey diyeceğim, bunlar çok kolaymış ama ben direkt tek atıyorum bunların hepsini arkadaşlar. Ne iş? Niye böyle? Şurada bir şunlara bakalım. Evet, yüz altmış bin Lucky Blocks parasına buradaki petleri açabiliyoruz ve buradaki huge petler çok güzelmiş lan. İki tane de huge pet var. Bakın burada bir sürü para biriktirip bunları da açabilirim. Ve bir şey diyeceğim, şuradaki ekranda ne yazıyor? Aa arkadaşlar olayı çözdüm. Bakın şimdi sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi bu blokların hepsinin birer tane puanları var ve bunları kırdıkça buradaki puanları işliyor ve on bin puan olduğunda direkt bana sekiz tane Lucky yumurtası verecekmiş. Lucky yumurtası dedi şundan galiba. Aynen, muhtemelen bundan olması lazım. Direkt bedava bir şekilde sekiz tanesi birden açılacakmış ve bundan huge çıkma şansı beş katıymış arkadaşlar. Yani buradaki şansı beş katı daha fazla huge pet çıkıyor. Oha çok güzelmiş. Peki şuradaki upgrade'ler ne? He, anladım. Abi çok zor bunlar da ama ya. Bunların hepsini fullleyeceğiz arkadaşlar ve beş milyon dört milyon falan çok fazla. Oğlum çok güzelmiş lan bu. Ya ben şu on binlik şu on bin puanı bitirmem lazım ya arkadaşlar. Bir şey diyeceğim, zaten bir tane şu Lucky Blocks'ta patlatırsak beş bin puan yapıyor. Ben şu puanları bir toplayayım mı? Gerçekten çok merak ettim çünkü. Arkadaşlar bu arada bir şey daha fark ettim. Sadece siz kırdığınızda değil. Şu an serverda ve burada olup da bu bloklara kıranların puanları da işliyor. Yani o yüzden eğer buradaki puanlardan kasmak istiyorsanız özel yani V I P serverda kasılmanıza gerek yok. Kesinlikle böyle herkes açık sunuculara gelin. Çünkü diğerleri kastığında size de geliyor ve muhtemelen muhtemelen haritada olan, şu an haritada olan herkese sekiz tane bedava yumurta verecek. Emin değilim de eğer öyleyse aşırı güzelmiş bu event ya. Bu arada çok da zor değil arkadaşlar. Hemen iki dakikada zaten baksanıza sekiz bin oldu bile neredeyse, hemen on bin olsun. Ve dokuz bin altı yüz oldu. Birazcık daha kırıyorum. Bir bakalım. dokuz bin yedi yüz oldu.
Böyle şu büyük kutulardan açayım birazcık daha ve dokuz bin dokuz yüz otuz ve on bin, işte sekiz tane yumurta geldi. Oha çok güzel geliyormuş. Hadi üç pet üç pet. Ya oğlum ya hiçbir şey gelmedi ya. Epiklerden geldi arkadaşlar da bunlar mutlaka güçsüzdür ya. Huge pet niye gelmedi? Kahvetten huge pet istiyordum ama. Arkadaşlar bunların güçleri baya kötü ya. üç yüz yetmiş beş T civarında ama bunlar en kötü petler. Yani e, şuradan çıkan en kötü petler galiba. Bir bakmak istiyorum. Bir bakayım. Aynen şu yüzde doksan altılık pet var ya, muhtemelen en kötü. Lan nasıl envanterim full ya. Birazcık pet silmem lazım ya. Bakalım bir exclusive falan var mı? Exclusive falan yok. Hardcore var aralarda. Tamam ben bunları bir sildim kanka, değil mi? Şimdi bir üç tane açalım bakalım arkadaşlar. Aynen bu en kötülerden veriyormuş zaten. Yani bence güzel arkadaşlar, bedava durduğunuz yerde zaten şunlardan birkaç tane kırsanız bile şu an oyunda olan herkes baksanıza puan kasmaya devam ediyorlar. O yüzden on bin oldukça da bedava pet alıyorsunuz ve yüz pet çıkma da şansı var. Bence bu event çok güzelmiş. Ben bu eventi çok beğendim. Peki şuradaki upgrade'ler nasıl? İşte buradaki upgrade'ler birazcık zor arkadaşlar. Daha fazla elmas blok gelsin. Daha fazla lucky coins, yani şu coinlerden daha fazla kasalım. Bunları daha fazla vuralım falan filan. Bunları maxlamak bayağı zor gibi duruyor arkadaşlar. E buradaki petleri de açmak istiyorsanız kesinlikle bunları zaten maxlamanız gerekiyor. Bir bakalım. Ee, şunu maxlasak bence en mantıklısı. Bu da otuz milyar çokmuş kanka ya. O zaman biraz güç satın alalım arkadaşlar. Ne alsak başka? Huge şansı mı? Evet, bunu da fulllememiz lazım. Abi çok güzelmiş bak bu huge şansı. Bunu kesinlikle fullleyin. Tamam, Lucky Blocks'ta galiba başka da yenilik yok arkadaşlar. Ama ben gerçekten bu eventi çok beğendim. Eğer bedava kasılmak istiyorsanız buraya gelip hem elmas kasabilirsiniz. Çünkü bu upgrade'lerde elmas kazanma şansını arttırma da vardı. Hatta onu direkt bir göstereyim ben. Muhtemelen şuradaki elmas fulllediğinizde arkadaşlar bunlardan daha fazla elmas atmaya başlayacak. Hem elmas kasabilirsiniz hem de sürekli sürekli sekiz tane yumurta verdiği için bedavadan ve onlarda da huge çıkartma şansı çok fazla olduğu için bedava huge pet bile kazanabilirsiniz. Bence çok güzelmiş ya. Elmas kasmak için aşırı iyi ya. Hatta huge pet kasmak için bile aşırı iyi. Ben bu event uzun süre sonra gelen en iyi eventlerden bir tanesi olarak tarihe yazıyorum bu, bu event. Kesinlikle tarihe yazıyorum. Bu arada bu direkt harita olarak geldi galiba. Event olarak mı geldi, harita olarak mı geldi bilmiyorum. Yani event bittiğinde bu gidecek mi burada? Galiba gidecek arkadaşlar. Çünkü Spawn World'un üstüne yerleştirmişler bunu. Yani Spawn World birinci dünya olduğu için bunu sadece event olduğu için buraya yerleştirmişler. Normal bir dünya olsaydı muhtemelen şuralarda bir yerlerde olurdu diye düşünüyorum. Veya Limbo'dan direkt buraya ışınlanırdık. Ama yine de event boyunca burada kasılabilirsiniz. Bence çok beğendim ben bunu. Buraya beş bin olmuş bile. Şunu bir on bin yapayım da bari bir tane daha açayım lan. Ve geliyor. Hadi kanka hadi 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 üç pet ya. Abi yine üç pet gelmedi. Aa mistik gelmiş, güzel. iki tane mistik gelmiş hem de. Bir tane de legendary, güzel lan. Gittikçe şansımız artıyor. Arkadaşlar muhtemelen şu beş binlik Lucky Block'ta çıktı. Çünkü bir anda on bin tamamlandı ve artı iki bin daha geldi. Muhtemelen onlardan bir tanesi çıktı ve onu kırdılar muhtemelen. Bence baya güzel. Tamam, bir şu legendary'lerin, mistiklerin güçlerine bir bakmak istiyorum. Çok fazla güçlü değiller ama bunların dark matter halleri baya güçlüdür diye düşünüyorum.
Özellikle de o mistiklerin Dark Matter'ları bayağı güçlüdür muhtemelen. Şu an ama kuartilyon falan etmiyordur bunlar. O yüzden hiç bakmaya gerek bile yok. Biz en iyisi ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Biz bir Trading Plaza'ya gidelim. Çünkü orada da birkaç tane yenilik vardı. Hemen şuradan bir Spam World'e ışınlanalım. Bu arada ben bir huge pet satmaya çalıştım arkadaşlar ama bir türlü satamadım çünkü çok fazla pahalı dediler bana. Yani bence pahalı değil, ben yani elli beş milyar istiyorum diye. Ama bu pet benim için çok değerli bir pet yani. Bu pet bana hediye gelmişti. O yüzden elli beş milyar bence kesinlikle değer bu pete. <laughs> Ve Trading Plaza'ya geldik. Bakalım acaba Pro Plaza'da mı bu değişiklik yoksa normal Trading Plaza'da da bu değişiklik var mı? Merak ediyorum. Galiba pet arama sistemi geldi diye bir şey yazıyordu orada. Bir bakalım. O Pro Plaza'da değil, normal Plaza'da da varmış. Bakın arkadaşlar, buraya geliyoruz ve buradan istediğimiz peti seçiyoruz. Mesela atıyorum buradan pet arayabiliyoruz. Yani artık server server gezmemize gerek yok. Mesela ben şu petler istiyorum. Huge Inferno Dominus pet istiyorum. Ve bundan bakın arattığımda buldu bu petten satılan bir tane. Hemen o server ışınlanmak istiyorum. Ne oldu oğlum? Niye ışınlanamadım ya? Ulan yoksa burada mı satılıyor bu? Bir bakayım. Abi bug'a mı girdi? Bu ne? Kimse bir şey satmıyor. Allah Allah. Kesin şu anda var ya plazalarda birazcık sıkıntı var arkadaşlar. yüzde yüz eminim. Çünkü baksanıza direkt hata verdi zaten. Bakın herkes pet aramaya gelmiş. Mesela şu petten de istiyorum. Bu petten satılık bulamadık arkadaşlar maalesef. Ben bu petten çık bakalım. Başka şöyle çok fazla olan bir petlerden mesela şu hologram petlerden baya fazla vardı arkadaşlar. Bakalım bulabilecek mi? Buldu. Bakalım gidebiliyor muyuz? Ve bakın bu sefer gittik. Şu anda sistem yeni olduğu için bazen hatalar verebiliyor, bazen bug'a girebiliyor plazalar. Ama şu anda ışınlanmaya başladım. Bakalım gerçekten de hologram pet satılıyor mu? Eğer ucuzsa satın alalım onu ya. Ama hiç ucuz olacağını zannetmiyorum çünkü hologramlar en pahalı huge petler arasında. Şimdi şuralara bir bakalım. Neredesin hologramcım? Oley be, gelene kadar satılmış olma ve burada işte. Aradığımız pet burada bakın. Artık server server gezmeye gerek kalmadan buradan, evet altmış bir milyar çokmuş kanka ya. Ama olsun yine de bence bu sistem çok güzelmiş. Çok beğendim ben ya. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer daha fazla Pet Simulator X videosu istiyorsanız bu videoya bin like atmayı unutmayın. Bir de güzel bir yorum bırakırsanız beni mutlu ederseniz abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.